Ve Fransa'nın da en iddialı F otuzunu da yapacağız. Evet arkadaşlar, tırımız geldi bakalım. Türkiye'ye ne zaman gidiyorsun? Sıla yolu ne zaman gelecek? M üç kaputumuz gelmiş. Arabaya artı yüz elli beygir ekliyoruz. Al işte şimdi moraller alt üst oldu. Ve arkadaşlar Black Line stoplamalarımız. Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu üç yirmi aracımızı bugün M üç yapmaya devam ediyoruz. Baştan da görmüş olduğunuz gibi aracımızı estetik olarak çok değiştirecek olan parçaları eklemeye başlayacağız. Bildiğiniz gibi aracımızın stoplamalarını değiştir değiştir diyordunuz. Beni gaza getirip dört kasa M dört G T S'nin stoplamalarını aldırmıştınız. Ee, dedim ki bu sefer de madem böyle büyük bir projeye girişiyoruz, buna da artık bir stoplanması takmamız gerekiyor diye düşünmüştüm. Araca ya R S'nin Black Line stoplanmalarını takacaktık ya da G T S modelin stoplanmalarını takacaktık Black Line olarak. Oyların sonuçlarına göre G T S stoplamalar seçtiniz ama bence R S'nin stoplamaları daha çok yakışırdı diye düşünüyorum. Daha çok orijinal dururdu ama G T S'lerde çok hoş duracaktır kesinlikle. Daha çok böyle bambaşka, farklı gösterecek aracı. Çünkü orada yanan nokta nokta ışıklar diğer araçlara göre biraz daha farklı durduracağını düşünüyorum. Ve bir de bugünkü videomuzda aracımızın kaputu değişecek. Araca M üç kaput takacağız ve ondan sonra da M üçün çamurluklarını takacağız. Ve bir de şunu da açıklayayım. Çok soruyordunuz yorumlarda olsun, Instagram mesajlarından olsun. Türkiye'ye ne zaman gidiyorsun, Sıla yolu ne zaman gelecek diye. Arkadaşlar pazartesi günü inşallah yola çıkacağız. Ve bu süreci de Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Tabii bir haliyle de modifiye videoları biraz ara vereceğiz arkadaşlar. Türkiye'de modifiyesi bitsin. Modifiye bitirdikten sonra YouTube'a paylaşacağım videoları. Çünkü hem tatil hem YouTube falan biraz zor olacak benim için. Ve sizlere bu modifiye sürecini takip etmek istiyorsanız yakından ve güncel olarak beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Orada sizlere Instagram hesabımdan story olarak bol bol bu aracın modifiyesini ve videolarını paylaşacağım sizlerle. Ve Fransa'nın da en iddialı F otuzunu da yapacağız. F otuzda kalmakla değil, F onu da bambaşka bir hale getireceğiz. Bu F onu da Türkiye'de modifiye edeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi öyleyse arkadaşlar gelin aracımızın M üç kaputunu ve çamurluklarını takmakla başlayalım. Ve ondan sonra da aracımıza stoplamalarını takacağız. Bakalım. Aracımızın ön farlarında da değişiklik yapacaktık. M üç far takacaktık fakat ufak bir sıkıntı yaşadık bu konuda. Onu zaten ilerleyen dakikalarda sizlere aktaracağım. Şimdi aracımıza sipariş verdiğimiz parçalar: ön kaput, yan çamurluklar, ondan sonra bir de dört tane jant sipariş verdik. Daha önce birkaç arabaya takılmış jant ama başka hiçbir yerde görmedim. Yani anlayacağınız arabamız bayağı bir farklı duracak o jantlarla. yirmilik jant aldık. Ondan sonra bir de üç buçuk santim indirecek, basacak spor yayları aldım. Ee, yani anlayacağınız buraya parmak bile girmeyecek. İnşallah Sıla yolunda sıkıntılar falan yaşatmaz onlar bize. Evet arkadaşlar, tırımız geldi bakalım ve parçamız burada. M üç kaputumuz gelmiş. Arabaya artı yüz elli beygir ekliyoruz. Şu an heyecanla açacağım. İnşallah yamuk yumuk gelmemiştir. Çizik falan değildir. Üzerinde de bir şeyler yazıyor ya. Biraz yıpranmış gelirken. Sonunda geldi ya şu kaput valla. Çok istemiştik. Evet şimdi gelin beyler bir açalım da kalite kontrol yapalım. Bakalım ürünümüz sağlam gelmiş mi gelmemiş mi? Allah açmaya devam ediyoruz da uğraştırıyor. İnşallah tak diye yere düşmez de.
Gel be. Ay maşallah. Vallahi lan. Ana. Şurası çökük gelmiş. Tüh. Anasını satayım. Orası yamulmuş. Abo, bunun ortası da yamuk lan. Şuralar komple yamuk. Tüh. Ne olacak şimdi? Videoda da belli oluyor ya. Yamuk yumuk geldi lan kapı. Al işte. Şimdi moraller alt üst oldu. O kadar bekledik kaputumuzu. Her yerinden çökük geldi. Ne yapacağız artık? İşte bizim şans böyle olur arkadaşlar. Neyse. Her şeyin bir çözümü vardır. Buna da bir çözüm bulacağız. Satıcıya bir mesaj yazdım. Bakalım artık. Eğer tatlıya bağlayabilirsek, bir çözüm bulursak sevinirim. Ya da artık göçükleri tamir ettireceğiz. Ya oğlum ya, hatasız boyasız araba yapacaktık. Hatalı çıktı anasını satayım. Neyse olsun. Vardır buna bir hayır arkadaşlar. Evet beyler, modifiyemize son gaz devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi kaputumuz yamuk yumuk geldi. Artık sağlık olsun. Onu Türkiye'de yaptıracağız. Bu arada eğer Türkiye'de bildiğiniz Aksaray çevresinde e, göçükçü, tamirci falan varsa göçü düzeltecek biriler, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de iletişime geçeyim. E, ve Türkiye'de kaputumuzu düzelttireceğim. E, aracımızın direksiyonunu da değiştirdik. Eğer izlemeyenler varsa kanalıma giderek bu aracın direksiyonunu nasıl bu, bu hale getirdik izleyebilirsiniz. Bunların hepsini kendimiz yaptık, dikmesini falan. Aracın jantlarını değiştirdik. Arabayı bastık. Şimdi ise arkadaşlar aracın ön çamurluklarını değiştireceğiz. Ön kaputu değiştireceğiz ve bir de araca M üç G T S stop lambalarımızı takacağız. Siyah olanları. İlk başta kaputumuzu açmakla başlayalım. Eski direksiyonumuz da arkada. Ondan kurtulduk artık şu davul gibi direksiyondan. M üçe en yakın bir şekilde benzetmeye çalışacağız. Şimdi diyecek olanlar vardır. O kadar masraf yapacağına git orijinal M üç al diye. Arkadaşlar bizim o kadar kafamız çalışıyor. Maksat içerik olsun. Maksat birlikte eğlenelim. Hobi yani, seviyoruz. Sök tak işini seviyoruz. Yoksa ben ne biliyorum, gidip hazır araba almayı. Şuradaki contayı bir sökelim. Arkadaşlar harbiden su içinde kaldım. Güneşin altında var ya, acayip felaket zor. Bittim tükendim. Şu an bir son vidamız kaldı orada. Onu da söktük mü başarıyla tamamlıyoruz bakalım inşallah. Wow wow. Lan demir de sıcacık. Evet arkadaşlar, o kadar büyük proje dedik. Alın size M üç modifiye. Büyük projemiz. İlk parçamız çıktı bakalım. Alt marşpiyeleri de söktüm çamurluğu çıkarabilmek için. Çünkü altta da bir vida vardı. Evet.
Şimdi bir kaput kaldı. Kaputu da söktük mü ondan sonra artık üzerine yeni parçalarımızı takmaya başlayacağız bakalım.
Ha.
Yukarı doğru çekmen lazım.
Dur dur biraz daha da bir şey yapayım.
Gerek yok ki.
Tamam.
Ve şu an kaputumuzu taktık. Şimdi sıra çamurluklarda. Ondan sonra ön tamponu da taktık mı sıra G T S toplanmalara gelir. Ondan sonra aracın işlemi burada bitiyor. Evet dostlar, şu an sol çamurluğu da taktım. Fakat iki vidayı sokamadım. Biraz ayarsızlık falan var ama Türkiye zaten komple ayardan geçireceğim arabayı. İki çamurluk takıldı. Kaput da takıldı. Şöyle bir göstereyim. Şimdi bir tamponumuz kaldı. Bakalım tamponu da taktıktan sonra nasıl bir şey olacak? Nasıl bir şey çıkacak ortaya? Harbiden bayağı şişik durdu araba. Bir de kaplandıktan sonra yeni rengiyle felaket olacaktır. İnşallah tabi. Şu an tamponu takıyoruz bakalım. Yağmur da yağmaya başladı. Tamamdır. Tampon yerine oturdu. Böyle tamponu tekrar söktüm. Hesaba katmadım. Hesaba katmadım. Şşş, sattığım arabalar var ya, sürekli geçip duracak, bizi görürler. Hesaba katmadığımız bir şey vardı. O da silecek suyun motoru. Onu söktüğüm için, çünkü bu yeni aldığım tamponda silecek su sıkma şey yoktu, fıskiyesi. Ee, onu iptal edip buraya koydum. O da bagajda. Onu da Türkiye'de yeni tamponumuza taktıracağım. Bunu iptal ettim de şuraya bir silikon ya da bir şey sıkmamız gerekiyor ki çalışmasın. Çünkü cam suyu buradan akıyor komple. Ben bu deliği kapatmam gerekiyor bir şekilde ama nasıl kapatacağım? Evet dostlar, bir yağmurumuz eksikti. O da yağıyor. Şimdi tam oldu. Sıla yolu yaklaşıyor. Ondan sonra günümüz azaldı. Daha ben bu videoları editleyip montajlayıp yayınlamam gerekiyor. Onun için biraz acele acele çekiyorum. Kusura bakmayın. İlerleyen günlerde sizlere felaket derecede efsane videolar sizleri bekliyor olacak. Birazdan da aracın stoplamalarını takacağız da stoplamalar daha gelmedi, bekliyorum. Sıla yoluna birkaç hafta kaldı. İnşallah geç kalmazlar. Kutu açılımını yaptım. Sağlam gelmiş mi gelmemiş mi diye. Ve arkadaşlar Black Line stoplamalarımız. Bunlar var ya, çok uzun zamandır bekliyordum. Pazartesi gününe yola çıkıyoruz. Tam üç gün sonra dua ediyordum yetişsin gelsinler diye. Ve zamanında yetiştiler, geldiler. Bugün geldiler, az önce geldiler. Ve burada da arkadaşlar şimdi bu ikinci paket ne diyeceksiniz? Burada da dört kasa için bir stop lambası daha var. Şimdi diyeceksiniz ki e, dört kasan yok, niye dört kasa için stop lambası aldın? dört kasanı satmamış mıydın? Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim bir M dört hayalim vardı. M dört için çeyizlik olarak bunu aldım. Baktım her şeyin fiyatları yükseliyor. Belki ileride M dört almak nasip olursa M dördümüze takarız bunu. Bunu da açıklama kısmına koydum. Eğer sizler de aracınıza sipariş vermek istiyorsanız kalitesinden çok memnun kalmıştım. dört kasaya takmıştık dört yirmiye biliyorsunuz. Onu bayağı gaza getirmiştiniz ya, çok maliyetli bir parçaydı. Takmak hiç istemiyordum. Ama siz isteyince gittik taktık ve şimdi dedim ki bu projeye de tabii ki de şart böyle bir şey takmak. Ve bu araç için de gittik Blackline aldık. Bunu da link açıklama kısmından bulabilirsiniz. Eğer sizler de aracınıza sipariş vermek istiyorsanız. Buralarda çok hızlı bir şekilde çekerim arkadaşlar ama çünkü daha öncesinde dört kasaya çektiğimiz için siz sıkılmayın diye. Eski hali bu şekilde. Bir eski halinden bir görüntü alalım. Sizler de bir görün bakalım. Bağlantılarını falan yapayım, elektrik bağlantılarını.
Evet. İkinci stopumuz da çıktı bakalım. Şimdi sırada bunlarda. Abo. Vallahi görüldüm bilmiyorum da Mazda var ya, şu fırlıyordu gidiyordu arkadaşlar. Bağımsızlığını ilan ediyordu stop. <laughs> Vallahi. Eli kestik, eli kestik. Böyle de güzel oldu aslında var ya. Farsız araba. Beyler sağ taraf taktım var ya, üf, muhteşem oldu gerçekten. Aşırı yakıştılar. Şimdi sol tarafı takacağız. Bakalım sol tarafı kaç dakikada takacağız. Burayı hızlandırırım. Ondan sonra final görsele bakacağız. Var ya, bence yakıştı. Ha bu arada yarın bayram. Siz bu videoyu bayram günü izleyeceksiniz arkadaşlar. Buradan da Kurban Bayramınız mübarek olsun. Onu da söyleyelim ya. Eğer yetiştirebilirsem bu videoyu bayram günü izliyor olacaksınız. Buradan da herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önceki görmüş olduğunuz görüntülerden aracımızın son hali bu şekilde. Artık Fransa'da bu arabayla son videomuz olacak. Ondan sonra artık Türkiye'de modifiye etmeye devam edeceğiz kendisini. Aracımız şu an rengarenk durumda. Ön tampon farklı, çamurluklar farklı. Hatırlarsanız araca stoplaması taktık. Birazdan da onlara da geçeceğiz. Onlara da göstereceğim. Stoplamalar şu an araca pek yakışmadı. Çünkü kendileri biraz siyah. Hatta gelin şimdi göstereyim. Stoplanmalarımız siyah olduğu için, araçta koyu renk olduğu için çok boğdu arabayı. Hatta ışıklarımızı bir yakalım. Şöyle göstereyim. Şekilli şukullu. dört kasaya takmıştık. Çok sevmiştiniz. üç kasaya da R S'yi mi takalım, bunları mı takalım diye sormuştum. En çok oylar bunları gösterdi ve bunları taktık. Yeşil renk ya da sarı, nardo, mavi, kırmızı. Bu renklerin arasında bir renk yapacağımız için stoplamalarımız biraz daha ortaya çıkacak. Yani daha çok kendini belli edecek. Araca yakışıp yakışmadığını artık kaplamadan sonra karar verelim. Eğer beğenmesek de gider R S'nin Blackline stoplamalarını alırız arkadaşlar. Sorun değil. Aracımıza jantlar yapmıştık. Jantlar şu an boyanmamış hali. Türkiye'de boyatacağız. Henüz rengine de karar vermedim ama sanırım çift renk yapacağız. Farklı dursun diye. Araca çamurluklar taktık. Bunlar sanırım orijinallerine göre çok hafif birkaç santim biraz daha dışında. Çünkü eski çamurluklarla jantımız tam tamına geliyordu. Biraz içinde kaldı şu anlık jantlar. Eskilerine göre aradaki fark da şurada hava kanalı olması. Araç şu an dediğim gibi hiçbir şeye benzemiyor. Ne jantlar arabaya yakıştı, ne çamurluklar kendini gösteriyor. Çünkü araca daha body kitler takılacak. Onlar takıldıktan sonra ve üzerine yeni rengi geldikten sonra hem jantlar olsun hem stoplanmalar olsun her şey kendini gösterecek. Bu videomuz da bu şekildeydi. Artık birkaç gün sonra Sıla yoluna çıkacağız. Çok soruyordunuz yorumlarda olsun, Instagram'dan olsun, Sıla yolu ne zaman gelecek diye. Tabii ki de Sıla yolu videosu gelecek. GoPro'yu Lambalarımıza takacağız ve yolu çekecek sizler için. Ee, sizleri de arkadaşlar Instagram hesabıma bekliyorum. Orada tüm aracın modifiyelerini, gelişmelerini görmek istiyorsanız orada bol bol e, sizlere story paylaşacağım. Bu da böyle ufak bir duyuru olmuş olsun. E, bu videomuz bu şekildeydi. İnşallah Türkiye'de görüşürüz diyelim ya da Sıla yolunda görüşürüz diyelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize bay bay.